Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Bağlarda büklüm büklüm yollar. Ben de boynumu büke koydum. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları.
Birazdan şeye de gidelim.
Başkanlığı seçimi için anket yapıyoruz. Anketimize katılmak ister misiniz?
Siz de katılmak ister misiniz anketimize? Katılın.
Kendinizi hangi partiye yakın hissediyorsunuz?
Kendinizi hangi partiye yakın hissediyorsunuz diyor.
Yakamdakinden belli değil mi?
Rozeti <laughs> gibi değil.
Değil ama
CHP mi?
herhalde.
CHP.
Seçimde hangi adayı destekleyeceksiniz?
Hiç kimseyi desteklemeyeceğim. Elif'e çok kızgınım.
Belediye başkanı olarak görmek isteyeceğiniz ikinci aday kimdir?
Yani Elif'e vermeyeceksiniz ama başka ikinci sırada verebileceğiniz birisi var mı diyor. Adayları sayalım mı?
Hakan Peker'e verebilirim.
Kendinizi hangi partiye yakın hissediyorsunuz?
Hangi parti?
Seçimde hangi adayı destekleyeceksiniz?
AK Parti'den Ali Bey aday.
Ali
Bir partiye yakın hissediyorsunuz?
Hiçbir parti.
Seçimde hangi adayı destekleyeceksiniz?
Elif Köse.
Belediye başkanı olarak görmek isteyeceğiniz ikinci aday kimdir?
Elif Köse.
Kendinizi hangi partiye yakın hissediyorsunuz?
Hayır. Kendinizi hangi partiye yakın hissediyorsunuz diyor.
Hiçbir partiye yakın hissetmiyorum.
Seçimde hangi adayı destekleyeceksiniz?
AK Parti'den Ali Bey aday, Ali Büyüközdemir, CHP'den Elif Köse Hanım, MHP'den Emin Yıldız, İYİ Parti'den Hakan Peker.
Kararsızım.
Belediye başkanı olarak görmek isteyeceğiniz ikinci aday kimdir?
AK Parti adayını seçebilirim.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Burada yenilikçi yöntemlerle, robotlarla kamuoyu anketi yapmak, çalışan memnuniyeti, müşteri memnuniyeti, toplum algısı ölçümleri yapmak üzerine bir çalışma yaptık. Yaklaşık Aralık ayında çalışmaları başlattık. Şubat ayı itibariyle fiili firmamızı kurduk. Robot için anketlerde kullanılmak üzere İstanbul'dan bir robot kiraladık. Bu kiraladığımız robotu daha sonradan çeşitli etkinliklerde kullandık. Bu tür robotlar insansı robotlar. 1,95 santim yüksekliğinde bir insansı robot bu. Hazır videolar oynatabiliyor, sunumlar şey yapıyor. Üzerine dokunduğunuz zaman cevap verebiliyor. Görüntü işleme, ses işleme kabiliyetleri var. Biz şu anda hali hazır üzerindeki hazır uygulamalar üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Bu tür robotlar genelde firmaların fuarlarda, diğer alışveriş merkezlerinde, etkinliklerinde kendilerini tanıtmak için ağırlıklı olarak kullanılıyor. META DATA Bilişim Şirketi olarak biz Safranbolu seçimleri için ilk olarak AK Parti aday adayları ile ilgili 8 aday adayı için bir çalışma yaptık. Şu anda da normal sahada birebir yüz yüze 8 anketörle 31 Mart Pazar Safranbolu Belediye Başkanı adayları için bir çalışma yaptık. Bir iki gün daha sürecek, tamamlanacak.
Partiye yakın hissediyorsunuz? Seçimde hangi adayı destekleyeceksiniz? Pazar Safranbolu Belediye Başkanlığı seçimi için anket yapıyoruz. Anketimize katılmak ister misiniz?
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.